Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni gündem ve konularla tekrar beraberiz. Kazakistan, Kazakistan'daki olaylar devam ediyor. Rusya, Çin, Amerika, Türk dünyası, Türkiye. Kazakistan'da neler oluyor, neler olacak? Bu ve daha fazlası için buyurun videoya dostlar. Rusya'nın önderliğini çektiği Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü Kazakistan'a postalları göndermeye devam ediyorlar. Bir taraftan Rus postalları, o bir taraftan Tacik postalı, diğer taraftan Ermeni postalı habire Kazakistan'a gidiyor. Kazakistan Başkanı, Kazakistan Cumhurbaşkanı ne yapmıştı? Rusya'yı davet etmişti. Gel Kazakistan'da beni ve iktidarımı kurtar demişti. Bu Türk dünyasına bir davet gelmediğinin bir mesajı. Türk dünyasına bir davet gelmedi sevgili dostlar. Kazakistan Cumhurbaşkanı Türk Devletler Teşkilatı'nı, eski adıyla Türk Konseyi'ni, inşallah ileride Türk Birliği'ni davet etmedi. Bu olmadı. Zaten hali hazırda Türk Devletler Teşkilatı yeni yeni emekliyordu. Ayağa kalktı, şöyle pataküte pataküte yürüyordu. Gençleşecekti. Rusya araya giriverdi. Kazakistan'da yaşanan süreçte birçok farklı açıdan, birçok bakış açısıyla değerlendirmek mümkün. Ama Kazakistan'daki bulunan değerli maden yatakları Rusya'nın iştahını kabartıyor, Çin'in iştahını kabartıyor. O bir taraftan Amerika bakış açısıyla Amerika Ukrayna tarafında yığılan Rusya'yı zayıflatmak için Kazakistan'da da farklı bir adım attığı iddia ediliyordu. Ama işin çemberin o bir tarafına baktığımız zaman sanki de hepsi kapalı kapılar ardında bir olup Amerikan'ı, Rus'u, Çin'i, Türk devletlerinin birleşmesini engellemek noktasında bu adımı attığı düşüncesi ortada duruyor. Ama Kazak halkının da, Kazakistan'daki kardeşlerimizin de bu Rusçu, Moskovcu yönetime karşı duruşları devam ediyor. Şimdi Kazakistan'da çok sağlıklı bilgi gelmiyor. Bu aldığımız bilgilerin birçoğu Rus basınından geliyor. Kazakistan içinde sosyal medya engellenmiş durumda. Oradan gelecek olan sağlıklı haberler engellenmiş durumda. Bu da bizim bir zayıflığımız. Esasen Türk Devletler Birliği, Türk Devletler Teşkilatı bir ortak böyle basın yayın ağı oluşturmalı. Ortak bir basın yayın ağı oluşturulduğu zaman ilgili devletlerden daha sağlıklı böyle haberler gelir. E şimdi biz olaylara bakıyoruz. Olaylara Rusya'nın gözünden bakıyoruz. Çin'in gözünden bakıyoruz. Amerika'nın gözünden bakıyoruz. Ha arada böyle çıkarsa Kazakistan'dan böyle kaçak köçek oradan sağa sola giden kaçmış insanların yaydığı haberler var. Onlara bakıyoruz. Tam olarak Kazakistan'da kim, kimle, kim ne yapıyor göremiyoruz. Ama yaşanan bir süreç varsa Kazakistan'daki azınlık, yüzde yirmiye yakın Rus azınlığı ne yapıyor? Rusya Kazakistan'a çöküyor. Şimdi akıllara ilk başlarda hemen şu soru görmüştük. Kazakistan'ın yüz on bine yakın, belki yüz on binden fazla askeri var. Kolluk kuvvetleri var. Polisi, askeri, jandarması hepsinin bir arada toplamında bayağı bir yüz bine yakın asker var. Peki bunlar niçin olaylara müdahale etmedi de hemen Acilen apar topar Rusya'yı, Rus postalını, Ermeni postalını Kazakistan Türk dünyasının diyarına davet etti. Kazak başkan. Niye acaba? Çünkü kendi içindeki orduya güvenmiyor, generallere güvenmiyor. Kendisine karşı yapılacak olan farklı adımları, devirme adımlarını bildiğinden bu adımı attı. Moskova destekli Kazak iktidarı diyor. Dünyadan sağdan soldan topladığımız iddialar, haberler. Şimdi bu oluyor mu? Evet. Video görüntüleri gelmeye başladı. Hani size dedim ya, Kazakistan'dan kaçıp veya Kazakistan'da çekilen görüntüleri sağ sol aracılığıyla dünyaya duyuran basın yayın organları da var ve sivil vatandaşlar da var. Onlardan gelen görüntülere baktığımızda evet, Kazakistan ordusu. Arkada size videodan alınan fotoğrafları paylaşıyorum. Bölük bölük askerler, yüzlerce, binlerce asker her şeyiyle beraber, tankıyla, tüfeğiyle, topuyla nereye katılıyor? Halkın arasına katılıyor. Biz sizik diyor, siz bizsiniz diyor. Biz sizden ayrı değiliz, biz size ateş edemeyiz diyorlar. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Türk Devletler Teşkilatı, Türkiye önderliğinde Türk Devletler Teşkilatı'nın ise Kazakistan konusunda çok yoğun görüşme trafiği devam ediyor. Bu görüşme trafiği o kadar yoğun ki sevgili dostlar, bizler her şeyi göremiyoruz, her şeyi <laughs> bilmiyoruz ama öyle görüşmeler, öyle adımlar atılacak ki bakın, Kazakistan'ı tamamen ama tamamen Rusya'nın yutması engellenmeye çalışılıyor. Maalesef Kazakistan bir taraftan, Kırgızistan diğer taraftan, Türkmenistan o bir taraftan, Özbekistan, işte buralarda Rus ağırlığı var. Rusya, eski Sovyet Rusyası'ndan kopan bu devletler kendi içinde bir iktidar yapısı oluşturmaya çalışıyor. Daha yeni yirmi beş otuz yıllık cumhuriyetler, devletler tam oturmadılar. Rusya'nın, Moskova'nın bir ağzına bakıyorlar. Oradan Putin ne derse hemen hemen orada dönen olaylar o oluyor. Şimdi bir taraftan Kazakistan'da bu olaylar yaşanırken o bir taraftan bakıyorsun Türkmen başkan elinde orguyla dıngırı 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 müzik çalıyor, dans ettiriyor. Hiçbir şey yokmuş gibi takılıyor. Türkmenistan'da da bambaşka bir ah, lider var. Rusya Kazakistan'dan vatandaşlarını tahliye etmeye başladı. Kazakistan'a habire asker gönderiyor, habire zırhlı araç gereç tanklar gönderiyor. Rusya, Rusya Kazakistan'da bir savaşa hazırlanıyor. Türk önderliğindeki Türk Devletler Teşkilatı da Kazakistan'ı Rusya'ya kaptırmama, daha doğrusu Kazakistan'a Rusya'nın çökmemesi için gerekli altyapıyı oluşturuyor. Maalesef henüz ordumuz yok. Birleşmiş bir Türk ordusu yok. Bu ordu henüz oluşturulmadı. Sadece iki ordu birleşmiş diyebiliriz. Kim? Türkiye ve Azerbaycan. Daha Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan daha buraları almadan maalesef Rusya hemen işin içine girdi. Çünkü Azerbaycan'da da bir Rus etkisi vardı ama can kardeş Azerbaycan, iki devlet bir millet dediğimiz Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraber Onların hakkından geliyoruz ve gelmeye devam edeceğiz inşallah. Türk devletleri, Türkiye, Azerbaycan, Türk ordusuyla beraber birleşti. İnşallah diğerleri de yavaş yavaş olacaktır ama şimdi bu yaşanan olaylarda bu iş biraz gecikebilir. Henüz son sözü biz söylemedik. Beklesinler bakalım. Onların hepsinin kurduğu tuzaklar varsa tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır Celle Celaluhu. Beklesinler. Azerbaycan demişken Azerbaycan, Ermenistan. Ermeni Daşnak sürüsü kaşınmaya başladı. Daşnaklar Azerbaycan Kahraman Türk ordusuna bir saldırı girişiminde bulundular. Anında bu geri püskürtüldü. Çok kaşınmasınlar. Zaten canımız burnumuzda. Aha, acısını senden çıkarırız ey Daşnak Sutyan. Geçiyorum Washington Post'un bir iddiası. İran, B A E, Amerika, dünyaya salınan petroller. Hani size az önce dedim ya, bunlar önden düşman gibi gözüküyorlar ama arkadan dostlar. Kim? Amerika'sı, Rusya'sı, Çin'i. Aynen böyle bir olay yaşanıyor. İran, B A E ile Birleşik Arap Emirlikleri ile çok sıkı fıkı ilişkisi yok. Çünkü birbirlerine düşman seviyesinde sevmiyorlar. Ama öyle bir iddia ortaya attı ki Amerikan Washington Post, <laughs> görüyorsun. Kim kimle, kim kimle ne yapıyor diyorsun. İran petrolünü B A E üzerinden dünyaya sattığını iddia etti Amerikan basını. Amerikan basını şimdi bu adım ataraktan esasen kimi sıkıştırmaya çalışıyor? İran'ı mı? Yok yok. B A E'yi, Bin Zayed'i. Niye? Çünkü B A E istese de istemese de Türkiye ile yakınlaşmaya başlamıştı. Türkiye ile yakınlaşmaya başlaması demek B A E'nin Amerika'dan yavaşçık yavaşçık böyle uzaklaşması demek. Ama İran'ı da araya sokaraktan ona da bir atışta bulunuyor. Bak İran, sen böyle yan yan işler yapıyorsun, ben senin ne yaptığını görüyorum diyor Amerika. Vallahi kim ne yaparsa yapsın bizler doğru bildiğimiz yoldan şaşmayacağız. Geçiyorum B A E'nin kankisi Suud. Suud Veliaht Prensi Bin Selman. Suudi Arabistan B A E'nin attığı adımlardan hiç memnun değil. Kim diyor bunu? Suud basını. Peki kimden memnun değil? B A E biliyorsunuz yakın zamanda Türkiye ile normalleşme adımları atmaya başlamıştı uzunca bir aradan sonra. Ve B A E aynı B A E Suriye ile de yakınlaşma adımları atıyor. Suud, Birleşik Arap Emirlikleri'nin hem Türkiye ile hem Suriye ile hem de öbür taraftan İran'la yakınlaşmasına hiç hoş gözle bakmıyormuş. Şimdi öyle bir denge silsilesi var ki sevgili dostlar, bu Orta Doğu coğrafyasında bir taraftan Türkiye B A E ile zıt gidiyor. O bir taraftan B A E Türkiye ile zıt gidiyor. Sonra B A E geliyor Türkiye ile barışıyor. Suud da Türkiye ile barışmak için sıraya girdi. Suriye, İran, B A E, Suud, Türkiye karma karışık. Ama neyin ne olduğunu, ne bittiğini Türk devlet aklı en iyi kararı verir. Orta Asya'yı, Arap Yarımadası'nı derken anlatırken bir de Avrupa basınına değinelim. Norveç. Norveç'ten kopmalık haber. Norveç ordusu donsuz kaldı. Ö? <laughs> Adamların giyecek donları kalmadı. Norveç'te yaşanan don krizi neye bağlanıyor? Korona olaylarına bağlanıyor. Niye? Korona yayıldı işte, askerlerimize üretecek don üretemiyoruz. Don üretemediğimizden dolayı askerlerimizin totoşuna giydirecek don bulamıyoruz. E peki ne yapacaklarmış? Çözüm hepsinden kopmalık. <laughs> Artık askerler çıkarken, terhis olurken donlarını da bırakıp çıkacaklar. Donlarına kadar Norveç ordusu askerlerini soyuyor. Niye? Yeni gelecek olan askerlere don versinler diye. <laughs> Vay vay vay. Ulan gönderek size biraz don. Hani derler ya, totoşuna giyecek donu yok. Karşımıza geçer car car konuşur. Norveç anda Norveç ordusu. Rus basınından Amerika, Ukrayna'yı ilgilendiren bir haber Türkiye'yi tabi ilgilendiriyor. Nedir? Rus basını diyor ki Amerikan uçak gemisi Türkiye boğazlardan geçerek Kırım kıyılarına gelecek. Türkiye buna izin verdi. Amerikan uçak gemisi boğazlardan geçmek üzere diyor Rus basını. Şimdi burada Türkiye sevgili dostlar bir denge politikası izliyor. Bakalım Türkiye Amerikan uçak gemisine izin verdi mi? Amerikan uçak gemisi boğazlardan geçip Ukrayna sınırlarına doğru gidecek mi? Yoksa bu Rusların uydurduğu haberlerden bir diğeri mi? Takibe devam. Bilal Feyza sizin için takipte. Yunanistan habire bir şey saymaya devam ediyor. Ne sayıyor? Hava kuvvetlerimizin ne kadar sözde Yunan hava sahasını ihlal ettiğini. Yunan basını. Yunanlar diyor ki Türk savaş jetleri durmadan adalarımızın üzerinde uçuyor. Biz artık bundan bıktık, usandık. Ulan neresi sizin adalarınız? O adalar bizim adalarımız. Oraları elbet ama elbet tekrar geri alacağız. Sadece vaktini ve saatini bekliyoruz. O vakit de yaklaşıyor. Hem denizlerde mavi vatanımız hem de gök vatan. Hepsi bizim evelallah. Yunan demişken dün anlatmıştık. Yunan'ın Cücük Kıbrıs Rumlarının eline boruyu verdik diye. Ne borusu? İsrail, Cücük Kıbrıs Rumları Yunanistan EastMed boru hattı projesi, doğalgaz boru hattı projesini Türkiye duruşuyla, Türkiye gücüyle engelledi demiştik. Niye? Çünkü Amerika şunu dedi. Ben Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi daha da fazla karşıma alamam. E, onun için kusura kalma İsrail, kusura kalma Yunan, kusura kalma Rumcuklar, bu boru hattını desteklemiyorum. Oo. Bunu gören Yunan, bunu gören Rumlar deliye döndü. İsrail yok. İsrail deliye meliye dönmedi. Niye? Çünkü İsrail her zaman bir çıkar yol bulur. Tüm her şeyde karlar İsrail'in üzerinedir. Amerika İsrail'i desteklediği sürece bu böyle maalesef. Peki ne olacak? Yunan basını diyor ki acilen madem İsrail aradan çıktı, Mısır'la anlaşmalıyız. Mısır bizi bu boru hattı projesini uygulamamız için desteklemeli.
Paramız yok, para. Çünkü boru hattı projesinin maliyetini İsrail karşılayacaktı. İsrail buraya önemli oranda yatırım yapacaktı. Ulan Mısır'da param var size versin. Sisi pisinin neyi var nesi yok. Adam gitti hepsini çer çöp ona buna yatırdı. Askerleri, generalleri hıyar satıyor, hıyar. Hıyar mı alacaksınız? Yunan. İsrail burada kendisine başka bir rota çizer. Tabii çizeceği rota bellidir. İsrail çıkardığı gazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya satar. Bunun da olacağı iddia ediliyor. E olan kim oldu? Sirtakilere, cücük Rumlara sap gibi ortada kaldı. Kıbrıs demişken Amerikan Bloomberg basınının bir iddiası. Bloomberg gazetesi aynen şunu söylüyor. Eğer ki Rusya Ukrayna'ya işgale kalkışırsa Amerika, NATO ne yapacak? Kıbrıs'ı NATO'ya dahil edecek. Nasıl dahil edecekmiş? Çünkü Akdeniz'in, Doğu Akdeniz'in güvenliği gitgide tehlikeye girebilir. Rusya Ukrayna'yı işgal ederse zaten Karadeniz'in güvenliği gidiyor. Bir de Akdeniz'i elimizden çıkmasın diyor Bloomberg. Uzmanların analizleri böyle. Bu Amerikalı basın da artık nereye konuştuğunu, ne yaptığını, ne anlattığını çok da bilmiyor. Kıbrıs'ı NATO'ya kim alacak? NATO'ya alamazsınız. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Rum yönetimi var. Bizler Kıbrıs Rum yönetimini tanımıyoruz. Nasıl alacaksınız? Ey Bloomberg, Bloomberg'ün analistleri. E işte ortaya sallayıp duruyorlar. Aa, ama nasıl olabilir? Kalkıp da NATO oturur Türkiye'yi NATO'dan çıkarırsa o zaman işin boyutu şekli değişebilir. O da olabilir mi? Çok fantazi kurmasınlar. Biz vakti ve saati geldiğinde zaten NATO'dan çıkacağız. Türk orduları, Türk İslam Birliği orduları. Ondan sonra bekleyin. Ve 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 Libya. Türkiye'den Libya'ya hava desteği. Oo. <laughs> Şimdi sevgili dostlar, bu öyle böyle küçük bir haber değil. Niye? Çünkü Türkiye Libya'daki kardeşlerimizi havacılık noktasında eğitmeye başladı. Pilotlar yetiştiriyoruz. Helikopter pilotları, jet pilotları, diğer İHA SİHA operatörleri, o bir yardımcı teknisyenler, hepsini ama hepsini Libya'daki tüm eğitimleri Türk ordusu vermeye başladı. Bu çok ama çok önemli. Biliyorsunuz Libya, Vattiya hava üssü. Öyle böyle vura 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 Hafter porsunun elinden aldığımız yer. Esasen Hafter değil, B A E'nin, Rusya'nın elinden aldığımız yer. Oradan kalkacak olan jetler. Türk jetleri yok. Oradan kalkacak olan jetler Trablus hükümeti, Libya hükümetinin jetleri olacak. Ama eğitimleri kim veriyor o pilotlara? Biz veriyoruz. Ve dahi bakarsınız ki vakti zamanı geldiğinde Libya, Türkiye işbirliği yapılır. Bizim jetler orada konuşlandırılır. Ve Libya'daki Libyalı pilotlar bizim onlara verdiğimiz jetleri kullanırlar. Bizim onlara verdiğimiz atak helikopterlerini kullanırlar. Bizim onlara verdiğimiz İHA'lar, SİHA'lar ve daha neler neler. Hepsini kullanırlar. Olur mu?
Türk devlet haklı. Libya'dayız. yüz yıl sonra Libya'da öyle işler başarıyoruz ki ve dahi öyle işler yapacağız ki hepicinin aklı şaşacak ve şaşıyor da. Hep diyorum ya, o halter ya oturacak bizimle anlaşacak, bizim olan yerlerden çıkacak ya da o halterin şalterini kapatacağız. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye, koşmaya devam edeceğiz inşallah. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.